Gözlerini hafifçe araladı. Odasının tanıdık karanlığında, evinin sessizliği içinde huzurla uyuyordu. Ancak bu huzur, kapının aniden açılmasıyla bozuldu. Yanında, oğlunun silüeti belirdi. Şaşkınlıkla doğruldu, gözleri kocaman açıldı. "Ne zaman girdin buraya?" diye sordu, sesi titreyerek. Oğlu, mahcup bir şekilde başını eğdi. "Özür dilerim anne, ama sadece bir şey denemek istedim," dedi. Kadın hayretler içinde kala kaldı. "Ne denemek istedin?" diye sordu. Oğlan, çekinerek itiraf etti. "Her gün senin ve babanın odasında konuşmalarınızı duyuyorum. Ama bir keresinde kapının anahtar deliğinden içeriye baktım. O an gördüklerim beni meraklandırdı. Merak ettim, sanki bir şeyleri deneyimlemek istedim." Kadın, yavaşça başını sallayarak, "Ne deneyimlemek istiyorsun ki, oğlum? Hem neden bunu bana anlatıyorsun?" diye sordu. Oğul, biraz daha cesaretle devam etti. "Dürüst olmak gerekirse, gördüklerimden sonra kendimi babandan daha üstün hissediyorum." Kadın, dudaklarını ısırdı. "Peki ya nasıl anladın bunu?" diye sordu. Oğlan cevap vermedi, sadece gülümsedi. "Odana git, hemen," dedi kadın sertçe. Oğlan çekinerek odasına yöneldi. Kadın, geceyi düşüncelerle geçirdi, uykusu kaçtı. Oğlunun sözleri beyninde çınladı. Gerçekten babasından üstün olabilir mi? Diye sordu kendi kendine. Gözlerini kapattı ama düşünceleri onu rahat bırakmadı. Sabah olduğunda hala düşünceliydi. Oğlan salonun ortasında oturuyordu, babası işe gitmek üzere hazırlanıyordu. Kadın, evin içinde dolaşırken, oğlunun davranışlarını izlemeye başladı. Onun bu sıra dışı merakı ve cesareti karşısında şaşkındı. Bir yandan da, bu durumun evin düzenini bozabileceğini düşündü. Bir gün, oğluna evlilikten bahsetti. "21 yaşındasın artık, evlenmeyi düşünmelisin," dedi. Oğlan ise başını sallayarak reddetti. "Hayır, istemiyorum. Bu şekilde devam etmek istiyorum," dedi. Kadın, içten içe endişelendi ama şimdilik sessiz kaldı. Zaman geçtikçe, kadın kendini yorgun ve bitkin hissetmeye başladı. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri sürekli uykulu oluyordu. Eşi, onun bu halini fark etti ve doktora gitmesini önerdi. Yapılan testler sonucunda, kadın şaşkına döndü. Kanında, bilinmeyen bir uyku ilacı miktarı tespit edilmişti. "Ben ilaç kullanmıyorum ki," dedi doktoruna. Kadın, bu duruma anlam veremedi. Yol boyunca, aklına sadece oğlu geldi. Acaba o mu? Diye düşündü. Evde ona karşı davranışları, gizlice odasına girmesi, her şeyi izlediği gerçeği. Bunların hepsi kafasını karıştırıyordu. Kadın, oğlunu yüzleşmeye karar verdi. Oğlan, karşısında soluğu kesilmiş gibi duruyordu.
Kadın, elindeki ilaç kutusunu ona gösterdi. "Bunlar nedir? Neden kullanıyorsun?" diye sordu. Oğlan, gözlerini yere dikti ve cevap vermedi. Sonra aniden kapıya doğru koştu, dışarı çıktı. Kadın, yıkılmıştı. Oğlunun evden ayrıldığını anlaması uzun sürmedi, geceler geçtikçe, oğlunun nerede olduğu bilinmez oldu. Eşi, sabah işe gelirken oğlunu sordu. Kadın ise yaşadığı şoku ve utanmayı aşamıyordu, anlatamıyordu. Aradan 1,5 ay geçti, oğlan ortalarda yoktu. Eşi deliye dönmüştü. Kadın ise kalbi paramparça, oğlunu bulmayı, onun güvende olduğunu bilmeyi istiyordu. Ancak, gece yarısı telefon çaldığında, kadın korkulu ve umutlu bir şekilde telefona sarıldı. Kimin aradığını öğrendiğinde, tüm hayatının değişeceğini biliyordu. Sabahın ilk ışıkları, Trabzon'un dar sokaklarına hafifçe vuruyordu. Yıldız, mutfağın köşesinde, ince işlemeli masa örtüsünün üzerinde duran çaydanlığı izliyordu. Gözleri yorgun, yüzü ise geceden kalan uykusuzluğun izlerini taşıyordu. Üstünde ince pamuklu, üzerinde küçük çiçek desenleri olan bir elbise vardı. Dizinde hafifçe büzülen, zarifçe kıvrımları ortaya çıkaran bir kesime sahipti. Ayaklarında ise evin içinde giymek için aldığı, yumuşak tabanlı terlikler vardı. Saçları dağınıktı, birkaç tutam alnına düşmüştü. Yine de o sabah, o haliyle bile zarif ve çekiciydi, belki de yaşadığı ohranlığa rağmen, içindeki gücü gizliyordu. Gece boyunca uyuyamamıştı, oğlunun kayboluşunun ağırlığı omuzlarına çökmüştü. Telefonun aniden çalmasıyla yüreği hopladı. Elini titreyerek aldı, ekranda tanımadığı bir numara görünüyordu. "Merhaba," dedi biraz çekinerek. Karşı taraftan gelen ses, derin ve tok bir tonda başladı. "Yıldız Hanım, ben Emre. Oğlunuz Baran'ı tanıyor musunuz?" Yıldız'ın nefesi kesildi. "Evet. Ben onun annesiyim." "Nerede?" diye sordu. Emre, kısa bir sessizlikten sonra devam etti. "Onu Erzurum'da gördüm. Ama iyi durumda değil. Yardıma ihtiyacı var." Yıldız'ın gözleri doldu, elleri titredi. "Erzurum mu? Nasıl oldu da oraya gitti?" Emre biraz gülümsedi, sesi hafifçe yumuşadı. "Sanırım kendi yolunu arıyor. Ama yalnız değil." Yıldız derin bir nefes aldı. "Teşekkür ederim. Ona nasıl ulaşabilirim?" Emre, "Sana numarasını vereceğim. Ama önce biraz sabırlı olmalısın. Baran, şu an kendini toparlamaya çalışıyor," dedi. Telefon kapandığında, Yıldız'ın aklı bin parçaya bölünmüştü.
Erzurum. Oğlunun orada olması, her ne kadar umut verici olsa da, endişeleri de beraberinde getirmişti. Fakat içinde bir kıvılcım yanıyordu, belki de oğlunu kurtarabilecekti. O gün evde hava daha da ağırlaştı. Eşi Murat, işe gitmek için hazırlanırken Yıldız, ona durumu anlatmaya çalıştı. Ama Murat, yorgun ve kırgın gözlerle sadece başını salladı. "Bak, senin sağlığın önemli. Bu işlere fazla takılma," dedi, ama gözlerinden onun da endişesi okunuyordu. Yıldız, gün boyunca Erzurum'daki barakaları, sokakları ve soğuk kış havasını hayal etti. Baran'ın nerede olduğunu, kimlerle birlikte olduğunu, ne durumda olduğunu düşünmeden edemedi. Oğlunu kaybetmenin acısı, onu her geçen gün biraz daha yıpratıyordu. Akşam olduğunda kapı çaldı. Gelen, Yıldız'ın yakın arkadaşı Sevda'ydı. Üzerinde kırmızı bir şal vardı, saçları özenle toplanmış, yüzünde hafif bir makyaj vardı. "Yıldız, dayan," dedi, elini tuttu. "Biz buradayız, yalnız değilsin." Yıldız, gözyaşlarını tutamadı. "Baran'ı bulmalıyım. Ona yardım etmeliyim," dedi. Sevda, ilk adımı attın bile. Emre ile konuşman çok iyi oldu, dedi. Ama dikkatli olmalısın. Bazıları Baran'ın peşinde olabilir. Yıldız, şaşkınlıkla bakarken, Sevda hafifçe espri yaptı. "Baksana, oğlumuz kaçtı diye biz de kaçacak mıyız şimdi Trabzon'dan, Erzurum'a mı göç edeceğiz?" İkisi de gülüştü ama gülüşlerinin altında derin bir endişe vardı. Gece ilerlerken, Yıldız, Baran'ın gizemli hayatının derinliklerine inmeye karar verdi. Oğlunun sırlarını çözmek, onunla yeniden bağ kurmak için ilk adımı atmalıydı. Fakat bilmediği bir şey vardı, Baran'ın peşinde sadece ailesi değil, çok daha karanlık güçler de vardı. Ve o gece, evin arka odasında, kilitli bir çekmeceden hafifçe parlayan bir ışık beliriyordu. İçinde ne olduğunu kimse bilmiyordu. Ama o ışık, tüm hikayenin dönüm noktası olacaktı. Trabzon'un nemli ve hafif serin akşamı, Yıldız'ın evinin penceresinden süzülürken, o içeride derin düşüncelere dalmıştı. Tek başına oturma odasının köşesinde, üzerindeki ince çiçekli elbisesi hafifçe dizlerine kadar kıvrılmış, çıplak ayakları serin parke üzerinde nazikçe hareket ediyordu. Boynunda ince altın bir zincir, kulağında küçük inci küpeler vardı. Bunlar, ona her zaman annelik ve kadınlığın dengeli bir harmanını hatırlatırdı. Saçlarını hafifçe toplasa da birkaç tutam yüzünü çevresine serbest bırakmıştı. Bu da ona hem zarif hem de biraz dağınık bir hava katıyordu. O gün, Erzurum'dan gelen telefonun ardından, içinde kopan fırtına biraz olsun dindi. Artık harekete geçme zamanıydı. Baran'ın izini sürmek, ona ulaşmak ve neden böyle bir yola saptığını anlamak zorundaydı. Ancak bu, kolay olmayacaktı. Çünkü oğlunun hayatı, sandığından çok daha karmaşık ve tehlikeliydi. Ertesi sabah, Yıldız, evin küçük çalışma odasında eski defterlerini karıştırıyordu.
İçinde Baran'ın çocukluk anıları, okul notları ve gizemli bazı notlar vardı. O notların arasında Baran'ın kendisine yazdığı, ancak hiç gönderemediği mektuplar da vardı. Mektuplarda babasıyla yaşadığı uyuşmazlıklar, kendi içinde taşıdığı karmaşık duygular ve bir çeşit özgürlük arayışı saklıydı. Tam o sırada kapı çaldı. Yıldız, kapıyı açtığında karşısında komşusu Hüseyin Bey'i gördü. Orta yaşlarında, hafif göbekli, bıyıkları titizce kesilmiş, Ankara'dan emekli bir memurdu Hüseyin Bey. "Selam Yıldız Hanım, haberler nasıl?" diye sordu, hafif tebessümle. Yıldız, zoraki bir gülümsemeyle karşılık verdi. "İyi değil Hüseyin Bey, oğlum gitti, bulamıyoruz," dedi. Hüseyin Bey, yakasından çıkardığı küçük bir çakıyı gösterdi. "Bak, geçen gün çarşıda gezerken bunu buldum. Baran'ın olabilir mi? Üzerinde isim yok ama belki sen anlarsın." Yıldız, dikkatle baktı. Çakı eskiydi, sap kısmı üzerine işlenmiş ince motifler vardı. Baran'ın çocukluğunda sevdiği şeylerden biri de çakılardı. "Evet, bu onun olabilir," dedi fısıltıyla. Hüseyin Bey, böyle devam ederse, Baran kendini bir maceranın içinde bulacak. Şimdi bu şehirden Erzurum'a, sonra da neresi? Diye espri yaptı. Bu çocuk, Trabzon'un en iyi hamsisini bile kıskandıracak bir maceraperest olacak anlaşılan. Yıldız hafifçe güldü ama içinde büyüyen endişeyle gülümsemesi birbirine karışıyordu. "Evet, keşke maceraları biraz daha evin içinde olsa," dedi. Günler geçtikçe, Yıldız Erzurum'a gitmek üzere hazırlıklarını tamamladı. Eşi Murat, durumu kabullenmiş gibi görünüyordu ama gözlerindeki korku ve endişe onu ele veriyordu. "Yıldız, dikkatli ol. Bu işin içinde başka şeyler olabilir," dedi. Yıldız, "Biliyorum ama yapmalıyım. Oğlumun peşinden gitmek zorundayım," diye yanıtladı. Yolculuk günü geldiğinde, Yıldız hafifçe heyecanlı, biraz da korkmuştu. Üzerinde şehrin soğuk havasına karşı kalın bir palto vardı ama içindeki elbise hala zarif çiçeklerle dolu ve ona güç veriyordu. Ayakkabıları topukluydu ama yürürken ses çıkarmaması için tabanına ince bir kumaş yapıştırmıştı, çünkü sessiz adımlarla ilerlemek zorundaydı. Erzurum'a doğru yol alırken, içindeki umut ve korku birbirine karıştı. Baran'ı bulacak, belki de onu kurtaracaktı. Ama bilmediği bir şey vardı, Baran, kendi karanlık sırlarını korumak için çoktan bir plan yapmıştı. Ve Yıldız, o planın tam ortasında olacaktı. O gece, Erzurum'un soğuk sokaklarında, gizemli bir figür karanlık bir ara sokakta bekliyordu.
Yüzü kapalı, elleri cebinde, sanki birini bekliyordu. Telefonu çaldı, gelen mesajda sadece bir kelime vardı. Hazır mısın? Yıldız'ın hayatı, bundan sonra asla eskisi gibi olmayacaktı. Erzurum'un soğuk rüzgarı, Yıldız'ın kalın kabanının yakalarını sertçe savururken, o şehrin sokaklarında adımlarını hızlandırıyordu. Üzerinde koyu lacivert, diz hizasında, ince yünlü bir kaban vardı, altından ise krem rengi, zarifçe dökülen bir elbise seçmişti. Ayaklarında soğuğa dayanıklı, siyah deriden çizme vardı, topukları yüksek ama yürürken ona güç veren türdendi. Saçlarını rüzgara kaptırmamak için sıkı bir topuz yapmıştı, birkaç tutam yüzüne yapışmıştı. O tutamlar, hem yorgunluğunu hem de kararlılığını ele veriyordu. Boynunda annesinden yadigar, ince işçilikle yapılmış gümüş bir kolye asılıydı. Bu küçük aksesuar, ona her an hatırlattığı bir güç kaynağıydı. Yıldız, şehrin kalabalık ve karmaşasından uzak, dar ve tenha bir sokağa yöneldi. Burada Erzurum'un eski taş evleri, birbirine yaslanmış gibi duruyordu. Sokak lambalarının solgun ışıkları arasında uzun gölgeler uzanıyordu. O an, kalbi hızla çarpmaya başladı. Baran'ın burada olduğunu biliyordu, ama nerede? Gözleri etrafı tararken, eski tahta kapıların birinin önünde bekleyen gizemli bir adam gördü. Adam, yüzünü hafifçe kapatmış, koyu renk kaban giymişti. Ellerini cebine sokmuş, hafifçe öne eğilmişti. Yıldız'ın yaklaşmasıyla başını kaldırıp ona baktı. "Sen Yıldız Hanım'sın, değil mi?" diye sordu derin ve biraz sert bir sesle. "Evet, benim. Baran'ı nerede bulabilirim?" diye sordu Yıldız, sesi biraz titriyordu ama kararlılığını saklamaya çalışıyordu. Adam hafifçe gülümsedi, "Onu korumaya çalışıyoruz. Ama bazen, kendi yolunu çizmek zorunda kalıyor." Yıldız, bu sözlerden pek bir şey anlamasa da, içindeki umut biraz daha güçlendi. "Lütfen, ona ulaşmama yardım et," dedi. Adam başıyla onayladı ve ama dikkatli olmalısın. Baran'ın hayatı, sandığından çok daha karmaşık. Sadece sen değil, başkaları da onu arıyor, diye ekledi. Yıldız, kimler mesela? Diye sordu, gözleri daha da açıldı. Adam, bunu öğrenmek için, onun izini sürmek zorundasın. Ama öncelikle, ona güvenini kazandırmalısın. Baran, kimseye kolay kolay güvenmez, dedi ve sonra cebinden küçük bir defter çıkardı. Bu, onun günlüklerinden bazı sayfalar. Belki işe yarar. Yıldız, defteri dikkatle aldı. Sayfalar eskiydi, kenarları sararmıştı. Baran'ın el yazısıyla, karanlık ve karmaşık düşünceler, bazen de umut dolu cümleler yazılıydı. En son sayfa, gerçek özgürlük, kendini tanımaktan geçer, diye bitiyordu. Adam, bunu bulman iyi oldu.
Ama şimdi sana bir şey göstereceğim," dedi. Yıldız onu takip ettiğinde, esrarengiz bir kapıdan içeri girdiler. İçerisi loştu, eski mobilyalar, tozlu kitaplar ve duvarda asılı eski bir harita vardı. Haritada Erzurum'un yanı sıra Van, Hakkari ve küçük köy yolları işaretlenmişti. Adam, Baran, bu bölgelerde bazı insanlarla bağlantıda. Onlar, onun geçmişiyle ilgili sırları saklıyor, dedi. Yıldız, bu insanlar kim? Ve neden oğlumun peşindeler? Diye sordu. Adam, bazıları eski dostlar, bazıları düşmanlar. Ama hepsi, Baran'ın içinde taşıdığı sırrı bilmek istiyor, dedi. Yıldız kafasını salladı, anladım. O sırrı bulmalıyım. Baran'ı kurtarmak için, o anda kapı aralandı ve içeriye genç, uzun boylu, koyu kahverengi saçlı bir adam girdi. Üzerinde deri ceket ve siyah kot pantolon vardı, bakışları sert ama içinde bir yumuşaklık gizliydi. Ben Emre, dedi, Baran'ın eski arkadaşı ve seninle çalışmak istiyorum. Ona zarar gelmesini istemiyorsan, birlikte hareket etmeliyiz. Yıldız, derin bir nefes aldı ve tamam, dedi, başlayalım. Ancak dışarıda, karanlıkta bir başka çift göz onları izliyordu. Soğuk bir gülümseme dudaklarında belirdi. Oğlanı biz bulacağız, önce biz, diye fısıldadı. Yıldız'ın macerası daha yeni başlamıştı ve bu yolun sonunda, sadece Baran değil, ailelerinin tüm gizemleri ortaya çıkacaktı. Erzurum'un eski taş sokakları, geceye karışan hafif rüzgarla birlikte uğuldayarak Yıldız'ın adımlarını yankılıyordu. Kabanının yakalarını sımsıkı kapamış, ince elbisesinin zarif hataları soğuk havaya rağmen belli oluyordu. Topuklu siyah çizmeleri, sessiz adımlarla parke taşlarına dokunuyor, her adımda bir kararlılık, bir umut taşıyordu. Saçlarından birkaç tutam yüzüne düşmüş, hafifçe nemlenmişti, oysa yüzünde, yorgunlukla harmanlanmış bir güzellik vardı. Boynundaki gümüş kolye, hafifçe parıldıyor, adeta ona güç veriyordu. Yıldız, Emre ile birlikte haritanın üzerindeki işaretlere bakarken, içindeki kaygı giderek büyüyordu. Bu insanlar kimler gerçekten? Diye sordu, neden Baran'ın peşindeler? Emre derin bir nefes aldı. Bazıları eski dost, bazıları tehlikeli düşman. Baran'ın geçmişinde saklı büyük bir sır var. O sır, onların hayatını da değiştirebilir. Yıldız, gözlerini haritadan kaldırdı. Peki biz ne yapacağız? Emre'nin bakışları ciddi ve kararlıydı. Öncelikle Baran'a ulaşmalıyız. Onun güvenini kazanmak zorundayız, çünkü o kimseye kolay kolay açılmaz. Tam o sırada, kapı hafifçe aralandı ve içeriye uzun boylu, koyu kahverengi saçları omuzlarına dökülen bir kadın girdi. Üzerinde koyu renkli bir kaban vardı ama altında zarifçe kesilmiş kırmızı bir elbise görünüyordu.
Topuklu ayakkabıları, adımlarını sessizce ama etkileyici bir şekilde taşıyordu. Gözleri keskin, bakışları ise derin bir hüzünle karışık bir güç yayıyordu. "Ben Selin," dedi kadın, "Baran'ın çocukluk arkadaşıyım. Ona yardım etmek istiyorsanız, benimle de çalışmalısınız." Yıldız, Selin'e dikkatle baktı. Kadının yüzündeki ifadede hem kararlılık hem de geçmişten gelen bir yük vardı. Beraberce, harita üzerinde yeni işaretler yaptılar, planlar kurdular. Erzurum'un sokaklarından Van'a, oradan Hakkari'nin dağ köylerine uzanan bir yolculuk başlamıştı artık. Baran'ın sırlarını çözmek, onu bulmak ve bu karanlık güçlerin önüne geçmek için zamanla yarışıyorlardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Yıldız evine döndüğünde kapı hafifçe aralıktı. İçeriye adımını attığında, içeride garip bir sessizlik vardı. Tam o anda, arka odadan hafifçe bir ışık sızıyordu. Merakla yaklaştı, kapıyı araladı ve içeri girdi. Oda, karanlık ve soğuktu. Masanın üstünde eski bir kutu vardı, kutudan hafifçe mavi ışık yayılıyordu. Kutunun kapağında, üzerinde eski Osmanlıca harflerle yazılmış bir kelime vardı. Sırlar. Yıldız, kutuyu açmaya çekindi ama merakı ağır bastı. Kapağı kaldırdığında içinden eski fotoğraflar, mektuplar ve küçük bir deri defter çıktı. Defterin kapağında Baran'ın ismi yazılıydı. İçine açtığında sayfalar arasında gizlenmiş küçük bir anahtar buldu. Tam o anda kapı arkasında bir gölge belirdi. Yıldız, hızla arkasına döndüğünde karşısında karanlık bir figür duruyordu. "Bunu bulman bekleniyordu," dedi soğuk bir sesle. "Ama şimdi seçim senin, gerçeği öğrenmek mi, yoksa hayatını korumak mı?" Yıldız'ın kalbi hızla atarken, tüm cesaretini toplayıp adım attı. "Gerçeği öğrenmek istiyorum," dedi kararlılıkla. Gölge, hafifçe gülümsedi ve arkasına döndü. "O zaman hazır ol, çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değil." Yıldız, o an anladı ki, oğlunun hayatının ve kendi geçmişinin sırları, şimdi açığa çıkmak üzereydi. Ve bu sırlar, sadece onları değil, bütün aileyi derinden sarsacaktı. Gece, Trabzon'un sessizliğine karışırken, Yıldız'ın yolculuğu yeni bir dönemece girmişti. Ama dışarıda, karanlıkta bekleyen biri vardı, planlarını sessizce örüyor, zamanı geldiğinde hamlesini yapacaktı. Yıldız, kutudaki anahtarı avuçlarında sıkarken, içinde bir korku ve umut karışımı büyüyordu. Bu anahtar, sadece bir kapıyı değil, aynı zamanda Baran'ın hayatındaki karanlık sırların kapısını da açacaktı.